Тілдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпа. Домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпа. Домбыра сазын есіткен атайлар, нанесіне ес берген анайлар, есіткеніне ой беріп, жүректерге сөз беріп, көз ясты қызғанмастар. Есіткеніне ой беріп, жүректерге сөз беріп, көз ясты қызғанмастар.
Evet. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Evet. Türkiye'de sürdürülebilir bir şey yok biliyorsunuz. 79 79 16 2005 yılından beri yaklaşık 17 senedir İnegöl'de başlayan bu serüvenimiz Bursa'da, Çekirge'de, sonra Oylat'ta, daha sonra Afyon, daha sonra Adrina, Edremit, Kaz Dağları, daha sonra Kayseri, Asos, Havza, Karadeniz, Afyon'da çok Sandıklı, yine en son buradayız ve 79 kamp hakikaten 16-17 senedir bir Tayyip Erdoğan solladı 20 senedir hükümet bizi sürdürülebilir. Ama bizim başarımız %100 çok şükür. Böyle devam ediyoruz. %99 değil. %100 Allah'ın izniyle, sizlerin teşviğiyle. Elimiz biraz küçük, Afyon'dakiler 250 kişilikti. Yaklaşık 200 bin kişi dünyada. TÜRSAB Genel Başkanı dedi ki bir yerde toplantıda, İzmir'de, hocam dedi ya biz koca turizm sanayicileri olarak böyle bir organizasyonu başaramadık dedi. Siz nasıl ekibiniz? Ben dedim bir Köroğlu bir de Ayvaz. Elmas Hoca'nın da aramızda bu ara. Kendisine de bir alkış istiyorum. Böyle. Evet. Çok şükür sizlerin desteğiyle, inançla. Hocam derdi ki işinizi düzgün yaparsanız o işe dehalet olur. Yapmazsanız çıkar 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 durur ve biter. Neler geldi, neler gördük. Ne Ömer Coşkunlar öldü gitti, Mustafa Eraslanlar. Çok değil biliyorsunuz televizyonlarda böyle bizim de ismimizi, resmimizi kullanarak biz böyle. Ama biz istikrarlı, sürdürülebilir, uçmadık, kaçmadık. Burada hep beraber kendimiz de bu işin içinde yıllardır sürdürüyoruz. Bir eksiğimiz var, bir eksiğimiz var.
Kendi otelimizi inşallah, belki aranızda ağzı dualı biri çıkar da bugüne kadar çıkmamış demek ki. Ya da vakti gelmedi. Kendi otelimizi kurup orada böyle odalarınızda çok güzel böyle ip bağla, tel bas bilmem ne yerlerde değil de biz bu işi iyi biliyoruz. Yapılabilecek bu oteli Rabbim bizlere nasip etsin diyoruz. Bu aminle biraz zor olur da amin diyelim inşallah, inşallah. En kısa zamanda layıksak Rabbim lütfetsin diyoruz. Ben tekrar dünyanın her yerinden buraya gelen 100'e yakın misafirimize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Evet.